Kâle İbn-i Şihab, İbn-i Şihab yani İmam Zühri diyor. E, diyor. Haddesena bize anlattı Said İbni Müseyyeb. İmam Zühri tabiinden biliyorum ama yine bir bak. E, Said İbni Müseyyeb kesin tabiinden. Onda e, şüphem yok. Said İbni Müseyyeb Hazretleri evliyanın reislerinden. Ha, çok büyük. Ona mescit güvercini derlerdi. Mescit güvercini. Ne buyuruyor? elli senedir iftitah tekbirini kaçırmadım. elli sene imamla iftitah tekbirini kaçırmamış. elli sene. elli seneyi günlerine üç yüz elli beşten üç yüz elli beşten elli ile çarpın. Sonra onu da beş ile çarpın. Kaç namaz farz olduğu çıksın. Bir kere iftitah tekbiri ya rekatı falan değil. İmamla aynı anda alıyor yani. Hemen peşi sıra alıyor. Allah. Zeytinyağı ticareti yaparmış mübarek. Temiz iş. Ne buyuruyor? elli senedir efendim namazda kimsenin kafasına bakmak, bakmadım. Ne demek kafasına bakmadım? <laughs> Anlıyor musun? İkinci safa kalırsan öndekinin kafasına bakarsın. elli senedir namazda kimsenin kafasına bakmadım. Yani namazda sağa sola bakmak anlamında söylemiyor. Ya kâmet getiriliyor ya da namaza girmeden falan safatı görüyorsun da. İlk safta olursan kimsenin kafasını görmüyorsun. Anladım? Kimsenin yani kafadaki arka taraf yani çünkü arkada durduğun için. Hiç ikinci safa kalmadım ki diyor. elli senedir ikinci safa kalmadım. Allah. Tek bir kaçırmadım. Ne adamlar ya. Tabiinin imamıdır. Tabiin tabakasının imamıdır. Seyyididir. Fıkıhta zirvedir, hadiste zirvedir, ibadette zirvedir, verada zirvedir, haramdan şüphen sakınca zirvedir. elli sene salle subh bi vudu'il işâ hamsin sene. elli sene yatsının abdestiyle sabahı kılmış. Yatsının abdestiyle sabahı kılmak ne manaya geliyor? Bir, uyumamak. İki, iki, çok yememek. Çok yiyenin abdesti tutmaz. <laughs> Yatsıdan sabaha kadar kırk kere hala. Çok içmemek. elli sene. Allah Allah Allah. Ne büyük zatlar ya Rabbel.